Diyecek. Bu duygularla aramızda adaletin mimarı, Hatay'ımızın gururu, medar iftiharımız, Sayın Bakanımız, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sadullah Ergin Bey var. Ben mikrofonu kendilerine takdim ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Çok değerli hanımefendiler, kıymetli hemşehrilerim, vaktiniz hayırlı olsun. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. otuz Mart'ta bir sandık geliyor. Bu sandıkta Hassa'ya belediye başkanı, Hatay'a da Büyükşehir Başkanı seçeceğiz inşallah. Bugün huzurlarınıza bütün belediye başkanlarımızla beraber geldik. İl başkanımız burada, Hassa'nın ilçe başkanı burada, belediye başkanlarımız, Hassa Belediye Başkanı, Küreci Belediye Başkanı, Aktepe Belediye Başkanı, Ardışlı Belediye Başkanlarımız ve Söğüt Belediye Başkanımız, Akbez Belediye Başkanımız, yirmi üçüncü dönem Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz İzzettin Yılmaz Bey, hep beraber huzurlarınızdayız inşallah. Kardeşlerim, gün birlik beraberlik günü, gün dayanışma günü, gün yan yana durma günü. Bölmeden, böldürmeden, bölünmeden otuz Mart akşamı sandıklardan yumruk gibi tek parça çıkma günü inşallah. Hassamızdan bunu bekliyoruz. on üç Mart günü saat on altıda Sayın Başbakanımız Hatay'a ziyarete geliyor. Hepinizi davet ediyoruz.